Sevgili dostlar, Kuş Evi Parkı'ndayız. Parkımızda kümes kiralayan Mustafa Nidai abimiz şu anda buradalar. Kendisinden bir görüşlerini alalım. Abicim hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk abi. Teşekkür ederim. Valla Mansur Başkan'ın böyle profesyonel, çok yönlü bir park sağladığı için biz kendisine teşekkür ederiz. Tabi burada emeği geçenlere de ayrıyetten teşekkür ederiz. Kümeslerin içeriği çok profesyonel. Dolaplarından tutun ısıtıcı lambasına kadar, havalandırmasına kadar, açık alanına kadar, ince detayına kadar düşünülmüştür. Yani burada fikri bile ortaya atan kişiden Allah razı olsun, öyle söyleyelim. Ve burayı da realiteye, yani gerçekliğe dökenlerden de Allah bin kere razı olsun. Teşekkür ederiz böyle bir hizmet verdiği için.
Abi ne tür kuş var sende?
Bizimki ağırlıklı süs kuşları. İçeride de var. Bizim asıl alanımız muhabbet papağan bandı. Biz burada uçum sıralı olduğu için biz süs kuşu üretmeye karar verdik. İçeride de var detayları.
Ay maşallah.
Biraz daha tavuk gibi onlar. Tavuk kuşu gibiler abi.
Evet. Evet maşallah, şimdi güzelliğine bak ya.
Gel abi, gel.
Allah nazardan saklasın.
Allah razı olsun.
Şunun güzelliğine bak ya.
O dipte var işte, oturup kendimize. İçeride de kim takalamış. Yiyor tavuğu da.
Şuna bak abi ya. Maşallah.
Yani bunu uçum olsa abi ona göre kuş getirecektim de şimdi uçum.